Ben aslında unutmuşum o versiyonumu. Şimdi fark ettim. Bu duygu yüklerimi de şimdi niye yaşadığımı anladım. Bana böyle çok, bugün çok büyük bir uyanış oldu. Ee, ne kadar sakin bir moda geçtiğimi, aslında hayatımda kaos diye bir şeyin hiç kalmadığını, her şeyin kolaylıkla olduğu bir dönemi yaşıyormuşum. Ee, ve bu son üç dört günkü tetiklenmelerim e, bana eski versiyonumu hatırlattı. Ve gerçekten şu an <laughs> çok rahat bir döneme girmişim.
Ee, her şeyden önce biz önceden onu normal sanıyoruz. O zaman farkında olmuyoruz. Farkındalığımız yükseldiğinde sanki bunlar yeni oluyormuş gibi geliyor. Yani daha önce tetiklenmiyormuşum da şimdi tetikleniyormuşum gibi geliyor. Şey diye konuşuyoruz ya. E, bu yolculuk boyunca, çalışmalarımız boyunca bazen yaptığımız her şey bir işe yaramamış gibi hissedebiliriz. Yani geçmiş tekrar yaşanıyor gibi gelebilir. Bunun da farklı amaçları olabilir diye konuşmuştuk. Bu amaçlardan biri tam olarak sizin fark ettiğiniz şey geçmişte ne olduğunu benim ve benim ne kadar yol aldığımı bana göstermek. Yani aynı şey yaşanıyor gibi ama ben bambaşka bir şekilde yaşıyorum. Bu sefer kendi öğrenme sürecimi aslında kendi kendime teyit etmiş oluyorum. Çünkü zihnimiz böyle bir cevap arıyor bazen. Ne kadar ilerlediğini fark etmiyor, ne kadar yol aldığını fark etmiyor. O zaman geçmişteki bir görüntü tekrar önümüze geliyor. Biz aynı şeyi şu an bambaşka bilinçle yaşarken kendimiz görüyoruz ne kadar değişmişiz, ne kadar yol almışız. Bunun gibi bir şey olmuş size.
Ve e, şunu çok fark ediyorum Işıl Hanım. Gerçekten bir gün önceki ben ben değilim. Yani bir gün sonra çok daha farklı bir seviyedeyim. Bu çok olağanüstü bir şey. Yani e, bir olay oluyor. Olaya bakış açım bir gün önce baksaydım öyle bakmayacaktım. Her gün birazcık daha şey değiştiriyorum. Yani bilinç seviyemin giderek yükseldiğini fark ediyorum. E, ve bir dönem hani buna da çok anlam yüklerdim bilinç seviyemin yüksek olmasına.